Bundan sonra biz sadece arkadaşız.
You gotta understand that uh, your father has plans for you. Now, many times, he and I have talked about your future.
Talk to my father about my future. My future.
Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim, giderim.
Tam o gün savaşa gittiği gün savaşta yetmiş beş kişiyi kurtarmış.
Köpek.
Evet, benim çomar. Benim rahmetli köpeğim.
Senin köpeğin ya esaslı bir köpekmiş.
Evet. Savaşta yetmiş beş kişi kurtarmış Testo Taylan. Savaşta yetmiş beş kişi kurtarmış. Sonra Rusya Başbakanı Putin bombayı fırlatmış. Bomba patlamış ama çomar da vurulmuş. Ölmüş, kaybetmiş.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby.
Ben nişanlı Rabia'yı hayatta aldatmam. Hayatta. Ben nişanlı Rabia'ya aşığım.
Aldatmak kötü bir hareket.
Evet. Kötü bir hareket. Ben tek nişanlı Rabia'ya bakarım. Başka kimseye bakmam.
Hey, hey, hey. She lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless, I'm still getting paid.
She want Gucci, Louis, and the Fendi. Fuck around and leave your pockets empty.
Sana Yusuf Müdür'ün selamını getirdik.
Хм, поехал Алдрич.
Aleykümselam. Sen neymişsin deli oğlan?
Мой караван из всякого добра движется, идет по направлению меня. По такому поводу намечается гужбан братьям респект из восточных стран.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı Burcu.
Cimamlı, şampiyon oldunuz ama şampiyonluk kutlamasını beceremediniz. Çünkü be beşinci yıldız bir göğsüme kutlayamazsınız. Çünkü onu Fenerbahçe kutlamasını Fenerbahçe, Fenerbahçe Kadıköy'de öyle bir kutlama yaptık ki Fenerbahçe Fenerbahçe gibi kutlama yapamadınız.
O da şöyle evli mutlu çocuklu.
Tişört A yedi, yanımda R A yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam idi. Adam bela hadi etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona R yedi. uh, Vazgeçemiyorum bebek anla beni.
Hı hı. Siz nerelisiniz?
Yani
Biz aslen Şanlıurfalıyız.
Hı hı.
Ee, kardeşim Adana, Mustafa Adana'da doğduğu için Adanalı.
ben de kız kardeşim, ben de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirliyiz. Diğerleri Urfalı, ben de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirliyiz. Ben de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirliyiz.
Urfalısın aslen.
Hayır, Urfa değilim.
Onu kabullenmiyor.
Urfalı değilim. Testo Taylan.
Adanalısın.
He?
Adana Yüreğirlisin.
Aynen.
Tamam.
Ben de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirliyiz. Söyle.
Sen ve kız kardeşin Fatma Adana Yüreğirli.
Diyordu ki sen de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirlisiniz.
Ya aynısını dedin.
Yo sen de söyle.
Sen ve
Peki sen <laughs> Testo Taylan. De ki sen de kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirlisiniz.
sen ve kız kardeşin Fatma Adana Yüreğir.
Yo de ki sen de böyle kız kardeşim Aynen Adana, aynen Adana Yüreğirliyiz.
Ya aynısını dedim. Senle kız kardeşin Fatma Adana Yüreğirlisiniz. Nokta.
Aynen. Aynen. Ee sen nasıl, iyi misin?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü altı numarası. Türkiye'nin en kötü sekiz numarası. Beşiktaş'ta. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Çünkü ben sizlerle çok nişanlı Rabia'yı seviyorum. Biz iki bin otuz yılında evleniyoruz. Ama tek nişanlı Rabia var. Ama benim gözüm Rabia'dan başkasını görmez. Ben nişanlıma aşığım. Rabia'ya aşığım. Ama ben Rabia'yı seviyorum. Testo da ben nişanlı Rabia'ya derler gibi aşığım, çok aşığım. Nişanlı Rabia'yı seviyorum. Çünkü ben hayatta, ben hayatta en çok hayatta en çok nişanlı Rabia'yı seviyorum.
Aile
Düğmesiz ceket ne esneyen bir kollu cambaz. Gel de korkum ol, gel de bitmeyen bu borcum. Oysa ben dışında herkes iyi bilir ki rüyalarda fanidir, uyanmak teselli. Bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım. Yirmi yıllık arkadaşların çocukları. Yatıya kaldığım tüm evlerin fayansları.
Probably. You got a minute?
About five years worth.
Sorry, right. Um.
Gözlerimden hayalin yağmur yağmur geçiyor. Şimdi bensiz günlerin.
Söyle nasıl geçiyor gözlerimden hayalin, yağmur yağmur geçiyor.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigara tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yaptığım günah.
Yolunuzdan geçmem
Gerçeğin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu varmış.
Dalgalarım derinde, Vazgeçmem.
Hiçbir kuş sonsuza kadar uçmuyor yani.
Gülüşün bana oksijen.
Hiç kimsenin adamı değiliz. İlaçla zehiri birbirinden ayıran şey dozuymuş.
Sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsan ya da gönlüne asker gönderip.
Hepimiz gelip geçeceğiz, hepimiz gelip geçeceğiz. Var olan Fenerbahçe'nin kurumsal kimliği ve bir ulu çınar gibi heybetiyle duruşudur. Esas olan budur.
Ya da gönlüne asker gönderip.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek, vazgeçmek.
Bu dünya bomboş.
Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu yerde olmak benim için mecburiyet ve onur.
Kalbin değişmez.
Teknik direktörlük yapanlar için zirve burası diyorum yani, başka hiçbir yer değil.
Göremesin onu kimseler. Bana
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya.
Bildim ama manyak çıkaramadı. Güzel vurdu. Şimdi son penaltı. Neymar kardeşlerim. Neymar ve kaleci Lloris. Ya ne kadar şanssızım ya.
Başına.
Okula gitti. Okulda biraz çocuklar...
Mehmet abi bak eskiyle bak eskiyle anlatma Testo Taylan'a.
Yok tamam. Tamam.
O Testo okul demesin.
Tamam.
O konu kapandı.
Tamam.
O konuya girmek istemiyorum.
Tamam.
Açıklama...
Özet geçeceğim ben sadece.
Hayır okul deme. Okul deme.
Tamam. Tamam.
Yok okul demiyorum.
Okulu geç.
Tamam okul demiyorum.
Demet.
Söyle.
Okul demiyorum.
Hayır okul deme.
Orada
Çok para verseler Galatasaraylı olur musun?
Hayır. Galatasaray benim eski takımım.
Aha. Nasıl?
İtiraf mı bu?
Vallahi.
Gerçek mi?
Evet. on dokuz sene önce rüyamda Hakan Şükür'ü görmüştüm. Ali Sami'de top oynuyorduk. Hep topu avut atıyordum diye şerefsiz geldi ağzının üstüne bir tane yumruk çaktı. Dişim kırdı şerefsiz ben de.
Ondan sonra gitti Fenerli mi olmuş?
Bir dakika bir dakika. Rüyasında Hakan Şükür dövmüş mü?
Evet, evet.
Yumruk atmış.
Out atmış diye dönmüş.
Galatasaray'dan ayrıldım, Fenerbahçe'ye transfer oldum.
Bu bir rüya değil mi?
He?
Rüya bu.
Evet.
Hakan Şükür ağzını kırdı.
Dişimi kırdı. Ağzımı kırmadı, dişimi kırdı.
Şöyle buraya yaslanarak izlesen olur mu? Kamerada belki çıkmaz.
Yo, yeter zaten. Ağzımı kırmadı, dişimi kırdı.
Tamam.
Söyle.
Dişini kırdı.
Aynen, dişimi kırdı.
Şöyle buraya sırtını
Volka verdi pasını. Oha oğlum, o yediğin harekete bak ya. Ve gol. O arkada yediğin harekete bak, geri zekalı.
Bana ver, bana aşk ver canım, deli ver, gözlerin körü ver, onu al, onu unutma Tanrım, beni ver, ömrüne dert beni ver, bana ver, bana aşk ver canım, beni ver, gözlerin körü ver, onu al, onu unutma Tanrım, beni ver, ömrüne dert beni ver.
Ne diyelim?
Yapamayacağım. Evet gençler geldi. Şöyle en sola gideyim. Bir tane sağa gideceğim, alacağım. Evra geldi. Ulan Allah bilir kimleri kaçırıyorum ya.
Bu Arjantinli bir santraforla Galatasaraylı taraftarlar arasında geçen çok beğenilmiş, izlenme rekorları kırmış yerel bir aşk dizisiydi.
Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
En büyük hayal kırıklığınız?
Büyük hayal kırıklığı.